Mustafa. Memo ile sen önden quick atarken ben bıçağı alacağım, arkana geçeceğim.
Ne?
Oradan quick atacağım.
Niye bıçağı almazsan geçemiyor mu?
Yani demek istediğim arkamdan sokacağım. Hiç olur mu benden bir quick man denese? Oha ne ara geldin ama.
Oğlum o ne lan? Yamyamlara bak. Memo sen. Şu kim şu? Oğlum dibime girme lan dur. ikiye bir bir daha. Karambol aldılar beni. Hızlı.
Göte kafa bak.
Memo var ya. Memo zoom açmıyor ha. Değil mi?
Atmaz kanka Memo.
Oğlum ikiye birsiniz. Biri kafama değdiremiyor mu mermi?
Yok kanka.
Memo, Memo'da lag var. Bak Memo'ya bak. <laughs> Tık tık yapıyor bak.
Sikiyor seni, sikiyor adam. Haram mı geliyor lan Mustafa?
Yok kanka bunlar gelmez. Bu bir. Hadi lan Cemil. Çık lan karşıma. Oğlum kutu, kutunun etrafından çık. Aldın bunu içine. Bak beni çaprazını alırsan kesin öldün kanka yani. Yani böyle karakterine çapraz gezin.
Allah Allah. E kanka bir zahmet vur.
Bak Memo götünü yiyor bak. Bak Memo'yu vuruyorum şimdi. Bak üçten geriye say. Saymana gerek yok. Senin de aynı. Bak beşten geriye say öldüm bak.
Sayıyorum.
Tam say. Ateş de et oğlum olsun. altmış.
Ben bok gibi quick attım.
Memo öldü şu an. Allah.
Benim çok önümdeydim ben.
Dur lan alırsın yanlışlıkla şey tuşuna bastım.
Oğlum o kim kim tarıyor lan? Biri tarıyor beni.
Kanka ben iki mermi attım da ikisini de duvara vurdum yani.
Götüme vurdu oğlum ikisi de. yüz yirmi canım kaldı.
Ben vurmadım götüne kanka. Ha bak.
Arkana bak oğlum. <laughs> Oğlum Memo'daki laga bak lan. Memo nerede duruyor bak.
Sen de ışınlanıyorsun kanka.
Asılı kaldı. Bu bir. Bu iki.
Memo ölmedi mi lan?
Memo fiş. Memo fiş çıktı oğlum.
Oğlum havada gidiyorum şöyle.
Cemil götüne eğdiğin an kafayı yiyeceksin. Eğme.
Dur şu slotu alayım. Heh.
La yeter lan. Al. Tut bak tut. Tut. Tamam. Hazır mısın?
Alırım.
Tuttum gördün mü?
İyi konuştun kanka, bunu atarım. <laughs>
<laughs>
Lan.
Oğlum dümdüz koşuyorum ha. Vurmanız çok kolay.
Ben sırf vurdurmamaya oynuyorum. O kadar kafamı çeviriyorum. Niye vuruyorsun kahpe?
Çevirme oğlum.
Oğlum nasıl vuruyorsun ya?
Aferin aferin gelişme var.
Eyvallah. Oy.
Oğlum zoom tutma ya, koşsana.
Lan tek mermi attım, konuşma.
Quick oynuyoruz lan.
Gene konuşmazsın bence.
<laughs> Şuna bak.
Hareketliydim yani. Hadi gel bekliyorum.
Başlayayım mı lan quick?
Pardon. Lan.
Tarıyor bak.
Mouse, mouse, mouse.
Tarıyor. Kolpa herif tarıyorsun.
Kanka ama body tardım yani iki tane mermi istemeden. Ara gelme, ses kasmıyorum.
Ha, yok oğlum şu şeyi ayarladım.
Of ya, bu evde bekleme süresi beni bitiriyor.
Bak yanlışlıkla şeye bastım. Bak. İki tane attı. Kafa sesi geldi lan bir anda.
Oy.
Oğlum dürbün açmıyorsunuz ya. Bak gözüküyor dürbün açmadığınız zaman.
Ne bileyim kanka, bazen dürbün açıyorum bazen açmıyorum.
Gözüküyor yani dürbün açmadığınız haberin olsun.
Nasıl gözüküyor lan?
Silah şekil değişiyor oğlum dürbün açınca. Yukarı çekiyor silah. Bak açtın mesela şu an.
Yo, açmadım.
Galiba. Yalan konuşma, açtın.
Açmadım lan. Açtıysam da hatırlamıyorum kanka. Ba- bakmıyorum yani. Benim için ikisi bir.
Oğlum Quick benim oynadığım şekil.
Aa, Allah'tan kafa Allah'tan kafa gitmedi var ya.
Dürbün açma.
Sonra ağlardım başıma iki mermi attın diye.
<laughs>
Bak ya, istemeden iki mermi attım. Lan Mustafa vallahi bak bir kere tıklıyorum iki kere basıyor kanka.
Oğlum dürbün aç. Dürbün. Şu Zahit'i nasıl kullanıyorsun öyle oyna.
Niye kanka? Böyle daha basit ama.
Quick olmuyor senin yaptığın.
Büyük oluyor kanka. One tap oluyor işte.
No scope, no scope atıyorsun.
Bir dakika ulti slotunu heh. Ya oğlum bir dakika diyorum.
Bak yine açmadı.
Ya ağlama oğlum ya. Allah Allah sen de açma.
Yok kanka ben videoda olduğum için.
Ben de videodayım. yüz kırk dört olsa var ya o kadar inceden vururum ki. <laughs> Mustafa salak oldun.
Oğlum bir dur lan, neredesin?
Mustafa mermi değiştiriyor. Geleceğim vuracaksın. Aa bak gene iki gitti ya. Abi bıçak alıyorum lan.
Bazen kafanı ayarlayınca ateş etmiyor biliyor musun?
Aa, zoom açtım Mustafa.
<laughs> Buga girmiş ya.
<laughs> Bu değil lan, eğim tuttum. İçime doğdu zıplamadan geleceğini biliyor musun? Aa, zoom açtım kanka. Oy. Zoom açtım.
Aferin lan sana.
Evet beyler, görüyorsunuz şu an Mustafa önümde götünü dönüyor.
<laughs>
<laughs>
Kol parlıyor ya. Bak başlıyorum kanka. Bu saatten sonra kimse yani kimse ağlamasın. Memo ağladı çıktı bak gör. Bak başlıyorum ben dedim sana. Dur şu klavyemi falan cetvelden ayarlayıp geliyorum.
Oha.
Uş!
Oha. <laughs> Oha lan.
Ananı avradını o neydi?
Aa, videoda göte kafa.
Arkamdan çıkacak şimdi.
Neredesin lan?
Oğlum sizin masaya bastım ben. Bundan sonra daha kaçırmam. Çık ye bak. Çık tık ye bak.
Oha.
Zıplama.
<laughs> Havada Allah'ımı açtım Mustafa.
Dürbün açmıyorsun oğlum ya.
Videodayım lan. <laughs>
Tamam videodasın. Videodasın bunları göstereceğim.
Kanka dürbün açarak vurdum. Oha! Bir dürbün açarak vurdum lan.
<laughs>
<laughs>
Videoda, videoda sesimi çıkıyor mu videoda?
Çıkıyor tabii kanka ama ben <laughs> sesi kapatırım. Bu tepkiler ne?
Kap kapatma kapatma bunları dinle.
<laughs> Kanka ben quick için uğraşmıyorum ama öyle bala göte quick atıyorum.
Bak bak hareketlere bak.
Mustafa nasıl vuruyorum böyle lan? Vurabilir misin beni böyle? Oha! Mustafa <laughs> kanka sende nasıl gö El sonu bana göster, sende nasıl gözüküyorum merak ettim.
Oğlum vuramam çünkü
Ben de aşırı ince.
yılansın oğlum. Eğimini bozayım mı kanka?
Fark etmez kanka. Zoomsuz vururum ben de. <laughs> O mu? O da şifresini otuz iki hareket yaptım. Bulamıyorum her şeyini. Şifre ne kanka şifre?
Sector clear.
Kim yazıyor?